Alo? Bu kadar çabuk olacağını tahmin etmemiştim. Tamam. Haber verdiğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Kimdi o Selda?
Avukat. Mahkeme günü belli olmuş. Tuğba'ya söylemeyeceğim.
Tuğba zaten boşanacağınızı biliyor.
Babasıyla gerginlik yaşamasın, her şey bitsin, ondan sonra söylerim zaten.
İpek, bana bir kahve yapar mısın?
Tabii yaparım.
Ben gideyim artık.
Öpüyorum, konuşuruz sonra.
Zeynep, Mehmet seni şirkete kadar bırakacak, tamam?
Teşekkür ederim.
Gidiyor musun kızım?
Gidiyorum Fatma teyze ya. Senin canın mı sıkkın? Bak eğer Nesrin'e üzülüyorsan üzülme hiç. O gayet iyi.
O iyi kızım, Allah'a çok şükür de. Ya bu evdekiler çok uğraşıyorlar bizle kızım ya. En ufak bir boşlukta laf sokuşturuveriyorlar bize.
Ne diyeyim ki?
Ne diyeceksin evladım, bir şey deme. Kerim Bey içeride mi?
Hı hı. Şimdi geldi. Ben de şirkete gidiyorum ama yine gelirim, olur mu?
Olur. Hadi.
Birkaç güne kalmaz ayaklanırsın artık.
Öyle. Öyle tabii de. Ya zaten bu yaralar geçer, iyileşir. De işte annenin açtığı yaralar kolay kolay geçmeyecek.
Ya annemin öfkesi çabuk geçer, biliyorum ben. En kısa zamanda çok iyi anlaşacağınızdan da eminim.
Ya zaten benim onunla ilgili en ufak bir kötü düşüncem, kötü niyetim yok ki. Yani tam böyle düğün hazırlıklarının olacağı sırada ya da evle ilgili herhangi bir değişiklik yapmak istediğimde gerginlik yaşanacak. Ben ondan endişeleniyorum.
Düğün mü yapmayı planlıyorsun?
Yani evlenme teklif ettiğin için ne bileyim ben de düğün yaparız diye düşünmüştüm.
Ya daha boşanmadan açıkçası ben bu kadarını düşünmemiştim. Evde bir nikah yaparız diye düşünüyordum. Neyse. Boşanma bitsin, bunları ondan sonra konuşuruz. Tamam mı? Benim şimdi biraz işim var. Çalışma odasında olacağım.
Ne oldu?
Bir şey yok. Sen neredeydin?
Eve kadar gittim.
Neden olduğunu sorabilir miyim acaba anne?
Canım Selda'nın takıları evde mi diye bakmaya gittim.
Ya anne. Ya vallahi sen gerçekten beni deli edeceksin. Sırası mıydı şu anda? Ya bir gören olsaydı? Anne inanmıyorum. Ay inanmıyorum. Kim gördü?
Tam çıkarken Sultan yakaladı kapıda. Etmediği hakareti bırakmadı bana.
Tamam. Tamam sen sakin ol. Şu boşanma bir bitsin, tamam mı? Bu süreç içinde bizim yapmamız gereken tek şey sabırlı olmak, sakin olmak. Bittikten sonra canımızı sıkan herkesin canını biz sıkarız. Merak etme.
İnşallah.
Hmm. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Oo.
Afiyet olsun.
Sağ ol Emine.
Emine abla geç kaldın. Evdeki olayları kaçırdın. Nesrin'le Fatma onlara hizmet edilmeyeceğini duyunca çıldırdılar.
Ahlaksızlar. Bütün evi dağıttılar, bir de üstüne utanmadan hizmet mi bekliyorlar? Cüneyt akrabaların ama.
Akrabam olmaları her yaptıklarını onaylayacağım anlamına gelmez Emine. Neyse. Eline sağlık İpek, çok güzel olmuş.
Bu çocuk hiç onlara benzemiyor. Kendi halinde efendi biri gibi.
Nesrin çok tehlikeli bir Emine abla. Yani bizi işten attırmak için elinden geleni yapacaktır. Hem ben Kerim Bey'in verdiği söze de inanmıyorum. Şu yaptıklarına baksana.
Ben o zaman kendime yeni bir iş arayayım. Ya da Handan Hanım'la konuşup yanına dönerim.
Benim hiçbir yere gitmeye niyetim yok.
Tuğba söylediğinde inanamadık Sultan Hanım. Onları eve almamanız çok iyi olmuş.
Ne fark eder ki Handan? Ha, bugün girmese bir hafta sonra yine girecekler. Ha, biliyor musunuz? Burada en büyük hata Kerim'in. Ha, kızı yaşında birinin peşinden gitti. Onun elinde oyuncak oldu.